Biz 2023 Eylül ayında başladık Türkiye operasyonuna. İlk 2 ay ekibin oluşması, laboratuvarın, ekipmanların gelmesi, kurulması, denemeler, ekiplerin diğer laboratuvarlarla exchange'leri, eğitimlerin tam randımanlı bir hale gelmesi Kasım'ı buldu. Kasım'da mücevher laboratuvarımızı açtık. Yaklaşık bir 30-35 milyon TL'lik bir yatırımla mücevher laboratuvarımızı açtık. Hali hazırda şu anda randımanlı bir şekilde tam performans mücevher laboratuvarımız işliyor. Laboratuvar tamamıyla Belçika'ya bağlı. Laboratuvar müdürlerimiz de Belçika'ya bağlı. Yani bizim burada hiçbir müdahalemiz yok laboratuvara. Biz sadece satış, pazarlama ve yönetim olarak müdahale edebiliyoruz. Senenin ikinci yarısı için taş laboratuvarının Türkiye'ye gelmesi gündemimizde. Yatırımlar yapıldı. Ekipler şu anda eğitimde. Taş laboratuvarında 1,5-2 karata kadar İstanbul'da yapmayı hedefliyoruz. 2 karat üstü uzun bir süre Türkiye'de yapılmaması söz konusu. Buradan taşlarımız, taş laboratuvarımız Antwerp olarak Antwerp merkezi kullanıyoruz. Haftalık çıkışlarımız var. Bazen hafta iki defa çıkış yapıyoruz. Asıl amaç 8 ile 10 günde tekrar taşları müşterilerimize teslim etmek. Ama <laughs> hem Türkiye konjonktürü hem bu G7 problemleriyle şu ana kadar targetlarımızı yakalamış değiliz. 12-14 günü buluyoruz. HRD'nin globalinde çok ciddi yeniliklere imza atıyor. Partnerliklere imza atıyor. Bu arada Türkiye operasyona 26 ülke birden bağlı. 26 ülkeye hizmet ediyoruz biz burada. HRD tanınmış 3 laboratuvardan bir tanesi. Şu anda mevcut 3 ülkede laboratuvarımız, 3 tane ortak laboratuvarımız, 15 tane de teslim noktamız var. Avrupa Birliği ve Orta Doğu'nun hali hazırda istatistiksel olarak bir numarası. 240 bin tane öğrencisi, eğitim merkezleri, araştırma, mikroskop ve ekipman üretim şirketiyle beraber 25 tane farklı kurs dünya çapında aktif bir şekilde devam etmektedir. Lübnan, Dubai, Hindistan, Belçika, İspanya ve Temmuz ayı itibariyle Türkiye'de de eğitim merkezleri devreye girmiş olacak. Şu anda hali hazırda Antwerp merkezimiz Madrid, Paris, İstanbul, Dubai, Mumbai, Surat, Delhi, Kairo, Monaco, Firenze ve Milano'da devam ediyor. Hong Kong laboratuvarı kuruluş aşamasında ve New York 2025'in ilk aylarında devreye girilmesi bekleniyor. HRD Türkiye'de halihazırda HRD sertifikaları vermekte. Bu çok önemli bir husus. Çeşitli bu anlamda Dezenformasyonlar vardı. Tamamıyla dünya çapında aynı sertifikaları kullanıyoruz. Yeni bir uygulamamız var. Perakende uygulaması petler dediğimiz dijital bir sunum tahtası üzerine telefonunuz aplikasyon üzerinden linkli bir şekilde üzerine koyduğunuz tüm mücevherler aynı anlamda RFID sistemiyle ekranınıza çıkacak. Yani daha önce yaptığımız bunun ürünün fiyatı neydi, bu kaç paraydı, bunun etiketi neydi, barkodu neydi, sertifikası neydi diye bir sistem ortadan tamamıyla kalıyor. Bu pedin üstüne koyduğumuz bütün ürünler alt alta sıralanıyor. Üretim tarihinden, sertifikasından, karatından, fiyatından, altın oranından bütün bilgileri aynı anda ekranınızda görebiliyorsunuz. Bunları da yine beraber çalıştığımız firmalara ücretsiz bir şekilde temin etmemiz Ağustos 2024 itibariyle başlayacak. Buradaki laboratuvarımız, yeni gelen taş laboratuvarımız 1,5 karat ekipmanlara sahibiz. Ama teknik anlamda 2 karata kadar bakabiliyoruz. Yani 2 karata kadar şu anda 1,5 ile 2 arasındakine basılı olarak sertifika yapabileceğimden emin değilim. Ama sorting kısmı, kriter kısmı 2 karata kadar buradaki donanımımız bilgi vermeye yeterli.
Avrupa'da da HRD hakikaten çok önemli bir yere sahiptir. Hele hele İsviçrelilerin de Gübelin GRS denilen bir laboratuvar vardır ve dünyada çok değerlidir. Biz dünyada bilimin kabul ettiği üç tür, üç kategoride taş vardır. Birincisi diamond, elmas deriz. İkincisi her türlü taşlara renkli taş, color stone ve pearl, inci. Bu üç kategoride değerlendirilir. Biz tabii yıllardır HRD'nin Türkiye'de olmasından mutluyduk. HRD firmasıyla biz geldiler bir bilimle birlikte yapalım dediler. Biz çok hoşumuza gitti. Ve hakikaten gerek eğitimleri, gerekse laboratuvar şeyler, gerçek anlamda uluslararası bir HRD'nin Türkiye'de güzel bir çalışma yaparak ve bilimin ışığında Belçika'yı bile geçmesi.
Güvenilir açısından aldığımız ürünün kalitesi, kriteri, rengi, berraklığı, kesimi, karatı, ürünün bütün pasaportu diye geçiyor zaten, kimliği diye geçiyor. Aldığımız ürünün ne olduğunu tam anlamıyla bilebilmek için. Sertifika dediğim gibi tekrar güvenilirlik. Aynı zamanda ürüne bir %30 civarında bir katma değer katıyor. Uluslararası bir sertifikalı ürün aldığınız zaman dünyanın her tarafında geçerli oluyor. Dünyanın her tarafında geçerli bir sertifikayla ürün aldığınız zaman her ülkede istediğiniz zaman değer kaybına uğramıyor. Türkiye'de tek uluslararası geçerli sertifika veren laboratuvar HRD, Türkiye ve Avrupa Birliği'nin lideri olan HRD şu anda İstanbul'da faaliyet veren, Türkiye'de faaliyet veren tek uluslararası sertifika laboratuvarı. Bireysel başvurular, nihai tüketici doğrudan laboratuvarımıza gelip ürününü bırakabilir ve sertifikasını alabilir.
Avrupa'da ve özellikle de Türkiye'de en çok kullanılan sertifika bu.
En güvenilir sertifika bu. Biraz önce bahsetmiş olduğum o yarı kamusal durumdan dolayı ticari olarak değil de taşın neyse o olduğunu gösteren bir sertifika olması açısından önemli ve müşteriler tarafından o sertifika ismi zikredilerek mutlaka taş isteniyor.
HRD firmasının İzmir'i seçmesi, böyle güvenilir firmaların uluslararası güvenilirliği olan, özellikle pırlanta konusunda, değerli taşlar konusunda ve mücevherat konusunda çok değerli firmaların Türkiye'ye değer kattığını söyleyebilirim. Mücevhere değer kattığını, artı değer kattığını söyleyebilirim.
HRD'nin böyle bir organizasyon düzenlemesi, özellikle İzmir'i seçmesi ilk önce bizi memnun etti. HRD'nin Türkiye'ye geri dönmesi tekrar, bu da çok güzel bir gelişme. Çünkü Türkiye turizm ülkesi, yabancı turistlerin çoğunlukla uluslararası sertifikaya talebi çok fazla. Bizde her ne kadar 7-8 tane laboratuvar olsa da uluslararası nitelikte olmadıkları için yabancı gelen turistlerin bu tip sertifika tercihleri oluyor, talepleri oluyor. Bu yüzden HRD'ye bu konuda tebrik ediyorum. İnşallah güzel çalışmalar, güzel başarılı işler çıkarırlar.
Şimdi vatandaşların ben HRD'li uluslararası sertifikalı ürünleri tercih ederse eğer çok çok daha iyi memnun kalacaklarını biliyorum ve söylüyorum da.
Mücevherler gerçekten üç kategoriden oluşur. Bunların bir tasarımı, bunların bir kıymetli taşı, bir de soy metali var. HRD Türkiye'deki şubesiyle beraber 9 Eylül Üniversitesi olarak bir eğitimsel işbirliği protokolü yapıp gerek halkı aydınlatma, gerek sektörü aydınlatma, bilimin ışığında en doğruları sunma.